Herkese merhabalar. Rüya ile YouTube kanalıma hoş geldiniz. Harika bomba gibi enerjilerle gene sizlerle beraberim ve beklediğiniz harika açılımı yapacağım. <clears throat> Eril dişil zihin gündem kalp yapacağım. Biliyorum seviyorsunuz bu açılımı, merak da ediyorsunuz. Merakınızı hafta başında gidereyim o zaman dedim. Evet, erillere ve dişillere kart açacağız. Zihin gündem kalp olarak ama bunları ikiz ruhlar için açıyoruz. Rumi kartlarımız var. Rumi kartlarımızdan da nasihat alacağız. Onun dışında hatırlatmak istiyorum. Bana ulaşabileceğiniz e-mail adreslerimiz bilgi@ruyatarot.com adresinden ki rüyayı ü'yle değil, u'suz u'yla yazıyorsunuz, noktasız yazıyorsunuz. bilgi@ruyatarot.com ve www.ruyatarot.com adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık alabilirsiniz. Tarot eğitimi için çok güzel bir promosyon başlattık. Nisan ayında toplu bir sınıf açıyoruz. Fiyatlarımızda da özel paket uygulaması yaptık. Sınırlı kontenjanımız var. İlgilenenlerin Nisan'a bilgi@ruyatarot.com adresine ulaşmalarını rica ediyorum. Ayrıca Rüya Tarot Instagram adresimizden de beni takip edebilirsiniz. Bütün yenilikleri de oradan duyuruyoruz. Hadi bakalım şimdi açılımımıza geçelim. Erillere dişillere 9 kart açacağız. Ondan sonra Rumi'den nasihat alacağız. Bakalım erillerle dişiller, ikiz ruh olanlar ne durumdalarmış hep beraber görelim. Eril enerjinin kartlarını seçtik. Şimdi dişil enerjimizin kartlarını seçiyoruz.
Dişil enerjimizin kartlarını çıktık. Kartlarımdan en yararlı, en doğru bilgiyi almayı niyet ediyorum. Eriller ve dişiller adına ikiz ruh açılımı, ikiz ruhlar için zihin, gündem, kalp açılımı yapıyoruz. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Almanız gereken mesajları alın. Size rezone olmayanı lütfen almayın. Bu kolektif bir açılımdır. Herkese %100 uyması mümkün değildir diyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum ayrıca. <clears throat> Şimdi geçmiş hanenize <clears throat> eril enerjinin geçmiş hanesine baktığım zaman eril enerji dünya kartıyla bize zaten sizi ne kadar çok sevdiğini, sizinle ne kadar çok kendini tam hissettiğini gösteriyor. Burada göstermek istiyorum. Dünya kartımız var zihninde, geçmiş hanesinde. Eril enerji gerçekten onun dünyası olduğunuzu, onun da yani sizinle tamamlandığını, sizinle bir bütün olduğunu hissediyor, biliyor. Bakın burada dünya kartında ben her zaman söylemişim, 4 tane element vardır. Ateş, su, hava, toprak. Bu şu demek oluyor. Yani eril enerji, dişil enerjiye karşı şunu düşünüyor. Seni her şeyinle seviyorum. Çünkü her şeyinle beni tamamlayabiliyorsun, sarıp sarmalayabiliyorsun ve biz seninle tam bir araya geldiğimizde tam bir bütündük diyor olabilir. Ki diyor, yani öyle olabilir demiyorum, diyor. Fakat şu anda eril enerji, dişil enerjide sanırım bir iletişimsizlik söz konusu ve iletişimsizlik söz konusu olan ilişkiler içinde eril enerjinin zihin kartında şimdiki zamanda şu çıkmış: Kılıç Prensi. Kılıç Prensi geriye bakan, keskin, ufak ama keskin bir adım atmaya hazırlanan zihninde bir kişiden bahseder, bir eril enerjiden bahseder. Zaten gelecek hanesine baktığım zaman eril enerjinin duygusu olarak size sıkı sıkıya tutunduğunu görüyorum. Gerçekten artık bir konuda, bazı konularda zirveye çıkmak istiyor, zafer kazanmak istiyor. Zihninde sizinle tam bir bütün olmak istiyor. Hayatında onu engelleyen, onu aşağı çeken her şeyi arkasında bırakmak veya ona ait zorlandığı sorumluluklarını, belki bilmiyorum maddi problemler olabilir. Kendi senaryonuza göre alın. Her şeyi arkada bırakıp ait olduğu kadınla birlikte zirveye çıkmak, ona sıkı sıkı tutunmak gibi zihninden gelecek hanesine geçen düşünceleri var.
Gündemine baktığım zaman her zamanki gibi hiç şaşırmadığım bir hadisedir. Eril enerji gene Yusuf Yusuf <laughs> durumlarda diyeceğim. Tabii tabii. Eril enerjiye gene her zamanki gibi standart olarak gelen ay kartımız gene geldi. Ay kartımız bize eril enerjinin kendi zihninde yarattığı bir takım korkuları, sizinle yola çıkmaktan korktuğunu anlatıyor. Bu korkuları aslında zihninde yarattığını gösteriyor ay kartı bize. Çünkü biliyorsunuz bu yolda yürümek çok da zor değildir aslında. Çünkü yolunu aydınlatan güneşi, ayı her zaman vardır. Tabii ki etrafına dostu, düşmanı da olacaktır ama eril enerji hala bir şeyin farkında değil. Bu korkuları zihninde yaratıyor. Zaten yola çıktığı anda da dişil enerji ona gerçekten destek olacak ve hayatlarında önlerine çıkan bütün zorlukları beraber aşacaklardır. Ama tabii eril enerji bu korkuları aşana kadar muhtemelen dişil enerjiyi kaybedecek diye burada da dipnot düşmek istiyorum. Gerçekten artık sıktı bu eril enerjinin bu korkuları diyorum. Gündeminde şu anda bir prens daha var. Zihninde kılıç prensi olan eril enerjimizin gündeminde de prens var. Zaten prensi geçemedi hala, bir kral olamadı başımıza diyoruz. Tılsım Prensi de bize gerçekten ufak ama gene güzel atılacak bir adımdan bahseder dişil enerjiye karşı. Zaten dişil enerjiyi bir adım atmak zorunda da hissediyor kendini. Niye çünkü diyeceksiniz. Dişil enerji onun tam bir imparatoriçesi olmuş. Artık o kadar kendini yani şöyle görüyor dişil enerjiyi. Yani sen her halinde o kadar mükemmel bir kadınsın ki diyor. Senin gerçekten hayatımdaki varlığın benim hayatımdaki bolluğa, berekete de yol açıyor. Ve gerçekten seninle tamamlanıyorum ki dünya kartıyla bunu da gördük. Sen benim için hani bir sürü güzel duygunun anlamısın. Sevginin, aşkın, güzelliğin, bolluğun, bereketin ve kendine güvenen bir dişil enerji de demektir İmparatoriçe kartı. Kendi ayaklarının üzerinde durabilen, hiç kimseye müdahalası olmayan, hani burnu düşse almaz denilen kadınlar vardır ya, o kadınlardan olduğunu da eril enerji çok iyi biliyor. Ama tabii bir imparatoriçeye de tılsım prensi olarak gidilmez. Bunun da idrakına varsa ay bir rahatlayacağım da daha bunun idrakına varamamış bir eril enerji görüyorum burada. Kalbine geldiği zaman kalpte her zamanki gibi gene durağan bir enerji görüyorum. İki tane kartımız var. İkisi de Başak Burcu dönemini anlatan kartlardır bunların. Gerçekten eril enerji durağan bir dönem yaşamış. Yani hani bir şeyler yapmış aslında kendince de o yaptığını zannediyor. Aslında pek de yol alamamış. Çünkü hep yolun sonunda yaşadığı hayal kırıklıkları, ki bunu iki senaryo olarak alabiliriz, her zaman söylüyorum. Bu yapmak isteyip de yapamadığı, daha doğrusu beceremediği hayaller olabilir. Kalbinden yapmak isteyip de hani şunu da yapsam, onunla şöyle yapsam, onun için şunu yapsam gibi gibi hayalleri olup beceremediği hayaller olabileceği gibi Kendi hayatıyla ilgili, kendi beceriksizliğiyle ilgili olan hayal kırıklıkları da olabilir. Vallahi kusura bakmayın eril enerji ama yani siz de bu korkular olduğu sürece bu hayal kırıklıklarını da daha çok yaşarsınız. Çünkü burada Atalan'ın Üsküdar'ı geçtiğini görüyorum ben. Geçmiş olsun dileklerimi sunmak istiyorum ama dişil enerjinin de bu kalbinde yaşadığı ikilemleri ne yapacağız onu bilemiyorum diyorum. Ve dişil enerjiye geçiyorum. Eril enerjinin durumu bu. Hiç de şaşırmadık. Gene ikiz ruhta olsa, normal ruhta olsa eril enerji korkular yaşıyor, durağan enerjiler yaşıyor. Adımlar hep prens adasında, yani atıyormuş gibi yapıyor da atıyor. Böyle bir acayip acayip karmaşalar yaşıyor. Eril enerjiyi kenarda bırakıyorum. Dişil enerjinin hanesine geçiyorum. Eril enerjiyle ilgili. Dişil enerji diyor ki iki durum arasında kalmaktan çok sıkıldım artık diyor. Bakın bunu gene iki senaryo olarak alabiliriz. Dişil enerjiyi eril enerjinin eril enerjinin iki durum arasında kalmasından çok büyük rahatsızlık duruyor zihninde. Ya da dişil enerji iki durum arasında sıkışıp kalmış. Yani bu gitmekle kalmak gibi olabileceği gibi iki tane eril enerji arasında kalmak olabilir. Ya da iki sorumluluk arasında kalmak olabilir. Yani eril enerjiyle başka bir sorumluluk arasında kalmak olabilir. Gibi gibi çoğaltabiliriz bunu. Kendi senaryonuza göre almanızı rica ediyorum. Ama zihninde biliyor ki eril enerjiyle bir gün güneş gibi doğacak. Onunla ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi buradaki ikilemlere de baktığım zaman şu da olabilir. Eril enerjiyle güneş gibi doğmanın dışında, yani sen olsan da olmasan da ben güneş gibi doğabilirim gibi kendine ait bir düşüncesi var dişil enerjinin. Yalnız burada at murattır. Dişil enerji kalbinden geçen dileğin eninde sonunda olacağından o kadar emin ki. Ama tabii bu ikili durum çok sıkıntı veriyor burada bana. Kartlar bunu vermiş. Ve değnek prensi zihinde bize şunu veriyor. Bir haberleşme olabilecek. Bu haber uşağı olduğu gibi bir de şöyle bir durum da vardır. Değnek prensi gözlemcidir ayrıca. Burada eril enerji tarafından gözlendiğini düşünen bir dişil enerji olduğu gibi eril enerjiyi de uzaktan uzağa gözleyen bir dişil enerjiden bahsetmemiz mümkün. Dediğim gibi ben bütün olasılıkları size sayıyorum. Siz kendi senaryonuza göre alın. Gündeminde dişil enerjide duran bir enerji durumda çıkıyor. Eril enerji kalbinde geçmiş hanesinde, dişil enerjide gündem geçmiş hanesinde para şövalyesiyle durağan bir enerjide çıkıyor ki şunu her zaman söylemişimdir. Para şövalyesi ne kadar durağan bir enerjide de olsa eninde sonunda hareket etmek zorunda kalacak bir şövalyeyle attan bahseder bize. Çünkü bunlar canlı oldukları ve güneş altında bekledikleri içinde Eninde sonunda hareket edecekler. Çünkü gene burada Başak dönemini anlatan bir karttır. Para şövalyesi, demin de söylediğim gibi Başak döneminde hava sıcak olur ve güneş altında bekleyen şövalye de at da eninde sonunda susar ve acıkır ve harekete geçer. Bu kartın bizdeki gizli esprisi budur aslında. Gündemine baktığım zaman aslında eril enerjiden mutlaka bir haber bekliyor dişil enerji. Onunla bir iletişime girmek için yani şöyle söyleyeyim, bir üzüntü var. Bir üzüntü var. Çünkü ben dişil enerjinin hayatıyla ilgili çok sert kararlar aldığını görüyorum. Bu sert, sert kararları da değnek kraliçesiyle aldığını görüyorum. Değnek kraliçesi bize şurada şunu veriyor. Hani ben bir karar aldım diyor dişil enerji. Bu kararı da uygulayacağım. Ama ben harekete geçmeden önce eğer senden şu beklediğim haber gelirse artık bu bir özür olabilir, bir pişmanlık olabilir gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Ben bu kararı erteleyebilirim diyor. Aksi takdirde ben bu kararı uygulayacağım, geçmiş olsun diyor. Kalbine geldiğim zaman kalbinde hala ikilemler yaşayan bir dişil enerji görüyorum. Aslında yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bir şeylerin artık sonundayım. Ya hello ya mernu dediği dönemde var dişil enerjinin. Ama tabii ki sonsuz bir karışıklık yaşıyor. Kalpte ikilemler var. Kalpteki ikilemler işte dediğim gibi bu eril enerji de başka bir eril enerji olabilir. İki durum arasında olabilir. Kalmakla gitmek arasında olabilir. İşte işlem sorumluluk arasında olabilir. Gibi gibi yani hani en bir örnek daha mesela eril enerji dişil enerjinin çalışmasını istemiyordur ama kariyerinde en güzel noktasındadır. Hani işiyle aşk arasında bir tercih yapmak zorundadır. Kalbi ikisinden de vazgeçemiyordur. Gibi gibi bir sürü alternatif şeklinde çoğaltabiliriz bunu. Ve kalbindeki son haneye baktığım zaman gelecek hanesine İmparator kartı çıkmış. İmparator kartı da tahtına oturan, yani kalbinde artık yegane bir sonuca varacak olan ve kendi kararını kendi verecek ve acımasızca karar verebilecek bir dişil enerjiden bahsediyoruz buraya baktığı zaman. Şimdi tekrardan toparlıyorum, özetliyorum ve son haneleri alıyorum sadece. Gelecek hanesinde size sıkı sıkıya tutunup sizinle zirveye çıkmak isteyen, imparatoriçesinin olduğunuzu düşünen bir eril enerji var. Sizin için yapmak istediği bir sürü hayal olduğu gibi sizinle ilgili size karşı yaşattığı bütün hayal kırıklıklarını da kalbinde barındıran bir eril enerji var. Dişil enerjiye geçtiğim zaman sizden gerçekten ciddi bir haber bekliyor. Sizden bir gözlemleme bekliyor. Bu haberi haberle bağlantılı olarak bir karar almak üzere bu kararı uygulama konusunda da çok kararlı görünen bir değnek kraliçesi görüyorum. Ve imparator kartı artık acımasızım, kendimi düşünüyorum, ben tahtıma oturuyorum diyor. Bütünün hayrına olsun diyorum. Rumi kartlarından da çekeceğim şimdi eril enerji ve dişil enerji için birer tane kart. Bir de ortak geleceğimize.
Arkadaşlar kolektif bir açılımdır. Lütfen herkes üstüne alınmasın. Ben hep söylüyorum. Sizler biliyorsunuz kolektife kimler dahil kimler dahil değil. Kolektif bir açılımdır. Rezon olduğunuz bölümleri alın, olmadığınız bölümleri lütfen almayın. Çünkü burada bize ya yeri geliyor 1000 kişi, yeri geliyor 2000 kişi, 6000 kişinin seyrettiği videolarımız oluyor. Herkese uyması tabii ki mümkün değildir. Bu ikiz ruh açılımı diyoruz. İkiz ruhlar için eril dişil zihin gündem kalp yaptık. Şimdi Rumi kartlarımızdan da birer tane nasihat kartı almak istiyorum. Bakalım Rumi eril enerjiye ve dişil enerjiye ne gibi bir nasihatta bulunmuş? Görelim bakalım. Bir tane de ortak geleceğe çekmek geldi içimden. Hadi bakalım hayrımız olsun diyorum. Çok güzel çıktı. Asaların sultanı eril enerjiye diyor ki çiçek misali bir dizi inci yelkenim diyor. Burada gene değnek kraliçesi çıktı. Çiçek misali bir dizi inci yelkenim asaların sultanı. Eril enerji şunu demek istiyor. Hani kendine güven, kararlı ol. Bu değnek kraliçesiyle biliyorsunuz eşittir. Değnek kraliçesi kartı çıktığını farz ederek konuşmak gerekirse artık gerçekten organizasyon yeteneğini kullan. Bir egona yenil, yani egonu bir şey yap, yani bir kendine güven ya diyor, bir kendine güven, bir silkelen diyor ya, yapman gerekenleri yap diyor. Özetle budur bunun cevabı. Dişil enerjiye de asaların üçlüsü geldi. Değnek üçlüsüdür. Gördüğün eril enerjinin zihninde gelecek hanesine çıkmıştı. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir diyor. Asaların üçlüsü de dişil enerjiye aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Bu da şunu demek istiyor dişil enerjiye. Senin kurtuluşun aşktan geçiyor. Vallahi aşkı verene de gidin zaten dişiller. Aşkı vermeyene de kapıları kapatın diyorum. Ortak gelecek kartı da kılıçların padişahı geliyor. Kılıç kralı yani demek oluyor. Şimdi şad oldun, yüreğinin açması yakındır diyor. Evet, demek ki gerçekten eril ve dişil enerjiler için artık bir perde kapanıyor, başka bir perde açılıyor. Dilerim hayırlarına olsun. Dilerim şuna tekrar bakmak istiyorum. Böyle kartlar çok kayıyor. Şimdi şad oldun, yüreğinin açması yakındır. Demek ki bir karar verecekler ve yürekleri artık gerçek aşka açılacak diyorum. Ve öyle de oldu diyorum. Aldık, kabul ettik diyorum. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. bilgi@ruyatarot.com ve www.ruyatarot.com adreslerinden bana özel danışmanlık için, tarot eğitimi için ve ilişkilerinizle ilgili herhangi bir problemi paylaşmak için ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarot eğitimi için çok güzel bir promosyon başlattım.
Nisan ayında çok güzel bir sınıf açıyorum. Kalabalık da bir sınıf olacak ama sınırlı sayıda bir kontenjanımız olacak. Güzel bir indirimimiz var. Güzel bir paket hazırladık sizler için. İlgilenenlerin bilgi@ruyatarot.com adresinden bilgi almalarını rica ediyorum. Nisan'a ulaşmalarını rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, gerçek aşkla kalın ve benimle kalın.